Enkudu çalımı sever. Bir çalım değil. Rachid Ghezzal mükemmel bir gol. Harika bir gol geldi. Atla diyelim şu golü geçmesin. Enkudu bir çalım. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball parası yönünden en zengin hesabımızdayız. Toplamda on iki bin üç yüz doksan eFootball paramız var. PES iki bin yirmiden beri bu eFootball paralarını ben biriktirdim. yirmi bir oynarken karar vermiştim. Dedim ki bir hesabımda hiç eFootball parası, eski adıyla myClub parası harcamayayım. iki bin yirmi iki çıkana kadar da biriktirmeye devam edeyim dedim. eFootball iki bin yirmi iki için ben bu myClub paralarını, eFootball paralarını biriktirdim ama eFootball iki bin yirmi iki iyi çıkmayınca, paketler de güzel gelmeyince hiç top açılımı gerçekleştirmedim. Ondan dolayı da hala çok fazla eFootball parası var ve şu an diyorum ki iki bin yirmi üçü bekleyelim. Yakın zamanda iki bin yirmi üç çıkacak. Belki daha güzel bir oyun olur. Daha yüksek seviyeli futbolcular gelir. O zaman bu hesabımızdan paket açılımları yapar. Farklı farklı takımların yüksek seviyeli oyuncularını çıkarmaya çalışırız. Bu videomuzda şunu yapacağız. Kanalımızdan Hüseyin arkadaşımız dedi ki Beşiktaş takımını oluşturmak için ne kadar G P gerekiyor? Ben de bunu oyun içerisinde bir deneyelim istedim. Ülkemizdeki takımların kadrolarını oluşturalım istiyorum. Hocalarını ve oyuncularını G P ile almaya çalışalım. Hem ne kadar G P harcayacağız ve onlarla da maça çıkalım. Öncelikle bu videomuzda Beşiktaş takımının bir kadrosunu oluşturmaya çalışalım. İlk olarak menajer Valerien Ismael ile bir kontrat imzalayalım. Öncelikle hocamızla anlaştıktan sonra futbolcularımızı kadromuza katmaya başlayalım. Buradan filtreli diyerek Beşiktaş takımını seçelim. Kulüp takımları Avrupa, Süper Lig'den Beşiktaş'ı seçtik. Valerien Ismael'i burada listelesin. Valerien Ismael'in G P'si çok az. altı bin yüz G P istiyor. Oyuna baktığımız zaman da hızlı kontratak bir tık fazla. Uzun topla kontratağı da altmış iki. Ben de hızlı kontratakla oynuyordum. Hızlı kontratak tarzında oyuncularımızı da geliştirebiliriz. Öncelikle kırk altı yaşındaki teknik direktörü kadromuza katıyoruz. altı bin yüz G P verdik. Videonun sonunda toplamda ne kadar G P harcadık onun da bir hesaplamasını yaparız. Beşiktaş'ın oyuncularına baktığımızda markette en pahalı futbolcusu yetmiş altı bin G P'ye satılan Weghorst. Epey de G P istiyor kendisi. dört yıldızlı futbolcu. İlk seviyesi yetmiş dokuz. Weghorst'la başlayalım forvete. Weghorst'u alıyoruz. Uzun boylu, fizikli bir forvet oyuncumuz var. İlk kadromuza kattığımız isim Weghorst oldu. Forvetimizi aldık. yedeğe de Cenk Tosun'u alırız. Defansif orta sahada Josef de Souza şu sıralar sakat. Formasından uzak kaldı. yirmi iki bin G P'ye satılıyor kendisi de. Sağ açıkta ise Rachid Ghezzal takımın yıldız futbolcusu. O da on beş bin G P. Anlaştık. En yüksek G P'leri öncelikle alıyoruz. Biraz burada fazla G P harcıyoruz. Beşiktaş'ın yeni transferlerinden birisi de stoper Saiss. on beş bin G P istiyor kendisi. üç yıldızlı futbolcu. on beş bin G P'yi verdik. Sağ bekte ise Rozier. Alternatifi de yok. Sağ bek olarak kendisini alacağız.
Beşiktaş sağ bek pozisyonuna herhangi bir transfer de yapmadı. Ben de kaçırmadıysam. Sağ bekte Rozier takımın as futbolcusu sakatlanırsa alternatifler konusunda geçen sene Kenan Karaman oynuyordu. on dört bin Rozier'e verdikten sonra Gedson göbek futbolcusu fullemek için de epey bir antrenör istiyor kendisi. on üç binde Gedson'a verelim. Takımın neredeyse yarısını kurduk. Kalede ise Ersin Destanoğlu on iki bin G P istiyor. Yedekleri de Mert Günok'u alırız. Formsuz gelme ihtimaline karşın. Beşiktaş'ın emektar futbolcusu Atiba Hutchinson var. Kendisini ben çok severim. Türkiye'ye geldiğinden beri örnek bir kariyer sergiledi kendisi. Bu sene de sözleşme yapıldı. Hatta Dünya Kupası'nda da oynayacak. İleri yaşına rağmen Dünya Kupası'nda oynarsa belki de oynamaç, oynamış en yaşlı futbolcu da olabilir belki de. Onu kadroma almak istiyorum. Atiba'sız olmaz diyelim. Yedeklerde kendisine yer veririz. İlk on birde Atiba'yı belki şu anlık düşünmüyor, düşünmüyorum ama yedeklerde kesinlikle bulunsun. Sol açık pozisyonu için ise N'Koudou var. on bine yakın G P istiyor kendisi. Beşiktaş bu sene Muleka'yı transfer etti. Sol bölgede onu düşünüyor gibi şu an için. N'Koudou da sakatlık yaşamasa daha da iyi bir kariyer olabilirdi Beşiktaş'ta. Oyunda sakatlık problemi olmadığı için kendisini kullanabiliriz ve kadromuza katalım. Hızlı, çalımları iyi olan bir futbolcu. dokuz bin sekiz yüzü de verdik. Ben yedek bir kaleci kadromda bulunduruyorum. Ersin'in yedi olarak da Mert Günok'la hemen bir sözleşme imzalayalım. Bir sekiz bin de Mert'e verdik. Takımımızın as forveti Weghorst. Alternatif olarak da Cenk Tosun gibi iyi bir koz var. sekiz bin de Cenk'e verelim. Cenk'le de sözleşmemizi imzalayalım. Stopere geldiğimizde Sayıs'la imzalamıştık. Sayıs'ın yanına bize bir stoper daha lazım. Wellington'un Beşiktaş'tan ayrılma durumu var. Şimdi kendisiyle sözleşme imzalarız da pat birkaç gün sonra Wellington takımdan da ayrılmış olabilir. Şimdilik Wellington kalsın. Belki oraya farklı Necip var. Belki Necip'i düşünebiliriz. Geçen maça Necip de çıkmıştı Beşiktaş. Salih Uçan, Uçan var, göbek futbolcusu. Kendisiyle bir sözleşme imzalayalım. En kötü yedekte tutarız kendisini ki. Geçen hafta maça ilk on birde başlamıştı. Kenan Karaman var sırada ama şimdilik onu bir bekletelim. Eğer yer olursa onu da kadromuza katarız. Aşağıya doğru indiğimiz zaman Montero var. Onun da Beşiktaş'tan ayrılma durumu var deniyor. Gider mi kalır mı bilinmez ama Montero'nun da transferde adı anılmakta. Sol bek, sol beke ise Beşiktaş'ın yeni transferi vardı. Onu kadromuza katarız. Umut Meraş da şimdilik kalsın. Muleka ile bir sözleşme imzalayalım. Beşiktaş'ın bu sezon transfer ettiği hücumculardan bir tanesi kendisi. Muleka'dan sonra baktığımızda Boyd var, Hasic var. Bunların da Beşiktaş'tan ayrılma durumları var. Belki kiralık, belki bonservisiyle gidebilirler. Utku Yuvakuran, o da geçen sezon kiralık olarak gitmişti. Serdar Saatçi genç futbolcu kadro dışı bırakıldı. Belki Beşiktaş'ta sözleşme imzalarsa kadroda da kalabilir kendisi. Aşağılarda genç futbolcularımız var. Kaleci Emre Bilgin. Emirhan İlkan da o da İtalya'ya gitti. Beşiktaş'tan ayrıldı.
Rıdvan da Beşiktaş'tan ayrılan isimlerden bir tanesi. Biz yukarı tarafta imzalamadığımız isimler vardı. Stopere ihtiyacımız var. Öncelikle Wellington'la imzalayalım. Beşiktaş yeni bir stoper arayışında. Stoperle anlaştığında onu kadromuza alır. Wellington'u çıkarırız. Wellington da transfer olabilir. Arap takımlarıyla adı anılıyordu. Hatta bir milyon euro bonserviste konuşuluyordu ama son haberler hangi yönde ben de bakamadım. Kenan Karaman'sız da kadromuz olmasın. Kenan Karaman'ı da kadroya dahil edelim. beş bin dokuz yüz G P verdik. Anlaş diyelim. Kaptan Necip Uysal var. Kartı defansif orta saha ama son yıllarda kendisini stoperde izliyoruz. dört bin yedi yüz G P. Bakalım ana pozisyonları. Stoper, defansif orta saha, göbek, Beşiktaş'ta da öyle birçok farklı yerde oynuyor. Alternatif olarak sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat, ofansif orta sahada bile oynatabiliriz kendisini. Anlaş diyelim. Necip Uysal'la da kaptanla da sözleşmeyi yeniledik. Şu ana kadar saydım on altı tane futbolcu almışız. iki tane daha kadromuza oyuncu katacağız. Montero'yu alalım. Stoperde iki futbolcumuz var. Formsuz gelme durumuna karşın Montero'yu da beş bin üç yüze alalım gitsin. Sonrasında sol beke yeni transferi alacağız. Beşiktaş'ın sol beke transfer ettiği futbolcu West Ham United'da forma giymekteydi. Hemen buradan Premier Lig'e geçiş yapalım. Kendisini oradan transfer edelim. West Ham United'a baktığımızda West Ham burada. Bitti. Bitti diyelim. West Ham'da oyuncuları sıraladı. West Ham'da da Rice yüz yetmiş bin. Masuaku sol bek futbolcusu on bin G P'ye satılıyor. Şu an henüz daha kendisi Beşiktaş takımında görünmüyor ama biz Beşiktaş'a transfer ediyoruz. on bin G P'ye Masuaku'yu aldık gitti. Beşiktaş takımını kurduk ve ne kadar G P harcadık diye topladığımda tamı tamına menajeriyle birlikte tüm futbolcularına iki yüz elli dört bin üç yüz G P harcamışız. Hatta elimdeki antrenörlerle oyuncuların seviyelerini olabildiğince yükselttim. Elimdeki tüm antrenörler bitti. Takım oyun tarzı seviyelerini de yükselttim. Yedekleri de göstereyim arkadaşlar. Bir Montero kaldı yetmiş üçte. Diğerlerinin seviyelerini olabildiğince yükselttim. İki tane formsuz oyuncumuz var. N'Koudou ve forvetimiz Muleka. Santrafor pozisyonu kartına sahip. Kendisini bu sezon büyük ihtimalle solda daha fazla izleyeceğiz gibi görünüyor. Menajer, menajerimiz Valerien Ismael. Hızlı kontratak menajeri. Değeri düşük kendisinin. Ondan da takım oyun tarzını öyle kolay yüze çıkaramıyoruz. Bu kadromuzla bir online maça çıkalım. Beşiktaş yeni transferler yaptıkça da bu kadromuzu güncelleriz. Onun dışında oyun planı listesi dediğimizde diğer takımlarımızı da oluşturalım istiyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor ve istenen takımlar varsa böyle yan yana onların takımlarını kuralım istiyorum. Elimizde yeterince de G P bulunuyor. Hatta Avrupa takımlarına kadar da gidebiliriz. Ama bazı Avrupa takımlarını kurmak çok zor. Çok fazla G P isteyen futbolcular var. Ülkemizin takımlarına başlayalım. Derbi haftaları olduğunda da belki maçlara çıkarız. Renkli videolar çıkarmaya çalışırız. Şu an bu kadromuzda Beşiktaş'ın kadrosuyla bir eFootball Ligi'nde maç oynayalım. Bu hesabımızda eFootball Ligi'ne dokuzuncu klasmandan başlayacağız. Bir, daha öncesinde maç oynamışız. Buradan bir beş bin G P, çok az da bir antrenör elde ettik. Kadromuza baktığımızda formsuz iki oyuncumuz var. N'Koudou ve Muleka. Diğer oyuncularda şimdilik sıkıntı yok. Bu kadromuzda Bir rakip aramaya koyulalım. Rakibimiz Barcelona. Barcelona takımıyla eşleştik. Maç öncesi formsuz oyuncularımıza bakalım. Sol bekimiz formsuz geldi. Normalde N'Koudou formsuzdu ama maça çıkarken formunu toparlamış. Yedeklerde Muleka da toparlamış durumda. Sadece sol bekimiz formsuz. Rakibe bakalım. Rakip Barcelona takımından da bazı futbolcuları oynatıyor. Çok güçlü bir kadroya sahip değil ama ileride Haaland'ı var. Sağda Bailey kullanıyor. Etkili isimler. Beşiktaş'ın ileri üçlüsü de tehlikeli diyebiliriz. Sağda Rachid Ghezzal sol ayağını çok iyi kullanmakta. Solda N'Koudou var. Hızlı çabuk bir futbolcu. İlerideki ismimizi de havadan besleyebiliriz. Sağdan soldan ortalarla Weghorst'u kullanmaya çalışalım. Maça siyah beyaz formasıyla Beşiktaş başlıyor. Rakibimiz Barcelona. Weghorst başladı. Josef de Souza. Tekrardan Weghorst'u görsek. Etrafımızda dönelim. Rachid Ghezzal'ın koşusu. Geçmedi pasımız. İleride baskı sonuç getirir mi? N'Koudou. Soldan gelen futbolcumuz. Geçmedi pas. Barcelona sağdan geliyor. Gareth Bale. Sırtı dönük pası Wellington. Uzaklaştırdı. Tekrardan Salih Uçan. İki kişinin arasından çok iyi pas. Rachid Ghezzal geçti. Ortası arka direğe doğru. Kaleci Henderson çıktı aldı. Weghorst'a doğru gitmedi orta. Gareth Bale indirdi. Ortaya doğru Salih Uçan. İyi maç çıkardı şu ana kadar. Rachid Ghezzal yıldız isim verdi. Sağ bek Rozier'e. Geçti mi pasımız? N'Koudou. Çalımı sever. Bir çalım deneyelim. Sol ayak N'Koudou çok şık bir gol. N'Koudou önünü çok iyi açtı. Köşeye yolladığımız top top ağlarda. Beşiktaş bir sıfır önde Barcelona karşısında. İyi yerde kaptık. Rachid Ghezzal. Bek geliyor oradan. Tekrardan Rachid Ghezzal'ın önüne doğru atsak. Sol bekleri iyi geldi. Elia. Eskiden Başakşehir'de oynayan sol açık Elia vardı dedim. Acaba o mu? Bu bek değil de açık futbolcusu. Rachid Ghezzal çok iyi geçti. Şöyle çaprazdan bir falso. Rachid Ghezzal mükemmel bir gol. Harika bir gol geldi. Atla diyelim şu golü geçmesin. Harika geçti. Tam Ghezzal klasiği bir gol. İçeri girdik. Şık bir çalım. Çok iyi bir falso. Mükemmel bir gol geldi Beşiktaş'ın sağ açık futbolcusundan. Rachid Ghezzal. Gerçek benim de çok sevdiğim futbolculardan bir tanesi kendisi. Hakkını verdi kartının sol bekimiz. Bu maç formsuz ama çok kullanmayalım kendisini. N'Koudou bir çalım. Gedson geçti Gedson. Şut şansı Gedson vurdurmadı. Pepe, bu da eski Beşiktaş, tekrar bizde. Geçemedik. Weghorst. Top bizde. Salih Uçan. Bek futbolcumuz Rose iyi ortalar. Rose'nin ortası. N'Koudou çıkmadan aldı.
Orta yapabilir miyiz? Masuaku, Gedson. Salih dokun, dokunamadı. Pogba. Yıldız futbolcu uzun denedi. Wellington. Aşağıdaki ismimiz Rosier. Ortada Josef de Souza. Şurada Gedson'un koşusu vardı ama öteki tarafa gitti pas. Masuaku'dan iyi orta gol getirir. Arka tarafa doğru Raşit Ghezzal'a gelmedi. Henderson. Rosier indiremedi. Pogba. Wellington. Wellington hata yapmadı. Wellington yapma. Wellington faul. Riskli işler yaptık ama Wellington da zaman zaman yapıyor bu işleri. Rosier sağda Salih Uçan, Raşit Ghezzal yukarıda. Salih'in koşusuna doğru tekrardan verelim. Bu sezon fiziğini bayağı toparlamıştı Salih. Beşiktaş'ta forma şansı daha fazla bulabilir. Haaland'a döndü. Dani Alves. Tecrübeli isim. Savunmada Saiz. Yeni futbolcu. Bizim Masuaku erken yoruldu. Josef de Souza. Salih Uçan. Az önce fiziğini övdük ama erkenden yoruldu Dybala. Şut şansı vermedi Wellington. İlk yarı iki sıfır bitti. Raşit Ghezzal'ın mükemmel bir golü var ama bu yarıda. Toplamda yüzde altmış sekiz topa sahip olduk. iki de şutumuz var. İkinci yarıya Haaland'la Barcelona takımı başlayacakken duraklat geldi. Rakibimiz duraklatsın. Biz de ortalarda yine oyuncu değişiklikleri yaparız. Yedeklerde hamle oyuncularımız vardı. Yeni transferlerden Muleka'yı da kadroya dahil ederiz ikinci yarı. Weghorst'a gol bulamadık. Şut da çekemedik henüz. Rakibimiz maçı bıraktı. İlk maçta Raşit Ghezzal'ın mükemmel golü vardı. Aslında ilk golümüz de güzeldi. N'Koudou ile çalım üstüne gol attık. Raşit Ghezzal'la da çalımla giriş yapıp falso ile güzel topu çevirdi. İki tane enfes gol. İki futbolcunun gerçek hayatta atabileceği tarzda goller oldu. Bir bakıma gerçekçi oldu gollerde. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Farklı takımlarla da bu şekilde kadro oluşturup maçları oynamak istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videomuzda hangi takımın kadrosunu oluşturalım? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.